Show me love, don't need no money, don't need nobody, just need your body.
Arkadaşlar. Şimdi bugün siz herkese merhaba arkadaşlar. Bir dakika. Kendimi toparlamam gerekiyor. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bir de yapay zekaya bana verdiği komik görevleri yapacağız. Ben ilk görevi yaptım aslında ama sonra yanlışlıkla kapadım. Baştan başlıyorum videoyu. En komik yüz ifadesiyle ve 3 kişiye selam ver demiş. Veriyorum hemen. Şöyle. Diğer dünya ışınlarım. Burada kimse yok. Ah, burada iki tane kişi var. Birleşmişler. <laughs> Selam. Selamlar. Ya bakmıyorlar. Selam. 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 Tamam, birinci kişiye dedik ama cevap vermedi. Minda. Şuradaki şeye selam verelim. Selam. Hadi cevap verin artık. Selam. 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 Yok. Olmadı. Cevap vermiyorlar ama selam diyorum işte. Bence sayılsın. Şurada biri var sanki. Koş koş koş. Ay, tabloya sıkıştım. Selam. Tuna'ymış ismi. Selam. Selam. Dedim arkadaşlar. Dedim mi dedim. Şimdi hemen eve ışınlanmaya gerek yok bence. Burada devam. Ay. Tablo. Evine girince çok tuhaf görevler varmış. Neyse. Şimdi ikinci görev bakalım. Ay. İkinci görev pijamalarla dışarı çık 5 kişi. 5 kişi dedim pardon. 5 dakika. Yes. Hayır. Benim pijamalarım çok komik ama. Tamam, giyiyorum o zaman. Komik yüzle duralım. Çok tatlı oldu bence. Evet, pijamalarlayız. Aa, uyku yüzü olsun bence, daha komik olurdur. Arkadaşlar <laughs> uyku yüzü vereceğimdir. Hı. Tamam. Şimdi oldu. Şimdi 5 dakika gezeceğiz, tamam. Lon dedi lon lon dedi lon lon. Lon dedi lon. Biz bu arada o sırada diğer görevimizi yapalım. En tuhaf şapkanı tak ve zıpla zıpla yürü. En tuhaf şapkayı takacakmışım.
En tuhaf şapka bu bence. Zıpla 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 yürüyoruz arkadaşlar. Hep videonun sonuna kadar galiba böyle yiyeceğiz. Diğer görevimize bakalım. Evine gir çık gir çık. 5 kez üst üste. Ya öf ya. Gir. Sıkılırsınız, ben burayı hızlandırırım. Ama bu kadar yeter ya. Siz sıkılırsınız biliyorum. O yüzden yapmayacağım. Bu kadar çok. En tuhaf ay. <coughs> Özür dilerim. En dans emojisi kullanarak 3 farklı oyuncunun yanına dans et. Tamam, eskilerin dansını kullanayım o zaman. Tavuk dansı bence bu. Tavuk dansıyla 3 kişinin yanında şöyle tuhaf emojilerle diyor bir de. Bence bu çok tuhaf arkadaşlar. Yani gidiyorlar ya. Çok saçma oldu ya. Al güldü bana. Ya gülüyorlar ha. Ah. Oha. Yanlışlıkla PKX'den çıktım arkadaşlar. Hayır, çıkıp gülmek istemiyorum. Şut şut şut. Kendimi deli hissediyorum ya. Ama bu bakmıyor. Of, bu da zengin birine gözüküyor ha. Ya of ya, utanıyorum ya. Ay kızıyor. Gittim, tamam kızma. Şunun yanında yapayım arkadaşlar. Yaptım, oldu mu ya? Öf. Hayır. Evet arkadaşlar. <laughs> Şu dansı bir değiştireyim ya. Evet arkadaşlar, bugün yapay zekanın görevleriyle birlikte size yapmış olduğum bu videoyu sevmişsinizdir umarım. Evet arkadaşlar, eğer bunu severseniz, yani like'larınızla severseniz bunun devamı gelecek arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bay bay.